Hocam selamünaleyküm.
Aleykümselam.
İyisiniz inşallah hocam.
Elhamdülillah, sen iyisin.
Allah iyilik versin hocam.
Amin.
Hocam itikaf hakkında bilgi verir misiniz hocam?
İnşallah. Ee, itikaf e, Müslümanların mescitte belirli bir vakit e, ibadet maksatıyla zaman geçirmesi e, şeklinde uygulanan bir uygulamadır. E, itikaf İslam öncesi dönemlerde de var olan, e, İslam'la da devam ettirilmiş olan bir ibadettir. E, itikaf Ramazan'da olabildiği gibi Ramazan dışında da olabilir. E, çoğunluğa göre itikaf e, sünnet kabul edilen bir ibadettir. E, az bir kısım alim tarafından da mendup kabul edilmiştir. E, İtikafın e, geçerli olabilmesi için, yapılabilmesi için, gerçekleşmesi için mescitte e, bir müddet zaman geçirmek gerekir. Bu müddetin en azı ne kadardır e, diye baktığımızda mezheplerin bu konuda ihtilafı var. E, Malikiler dışındaki Hanefi, Şafii ve Hanbeli mezhebine göre e, itikaf e, kısa bir müddetten dahi olur. Yani kişi kısa bir müddet e, mescitte e, itikaf niyetiyle kalmaya e, niyet edip orada kalır ve ibadetle zaman geçirirse e, itikafa girmiş olur. Ancak Malikilere göre e, itikafın e, en kısa süresi bir gün ve bir geceden oluşur. Daha kısası e, olmaz Maliki mezhebine göre. Yine e, İtikafın e, meşruiyetine baktığımızda, yani sünnet dedik ancak yani Kur'an-ı Kerim'de de e, zikredilen bir uygulamadır. Mescitlerde itikafa girdiğinizde kadınlara yaklaşmayın diye ayet vardır. Bakara yüz seksen yedinci ayet. Haliyle Kur'an-ı Kerim'de de değinilen bir e, ibadet olduğu için yani meşruiyeti hem sünnette peygamberin uygulamasında hem de Kur'an'da var olan bir ibadettir.
Peki hocam kadınların itikafı nasıl olur hocam?
Kadınlar da e, çoğunluğa göre, e, Hanefiler hariç, e, Malik, Şafii ve Hanbeli mezhebine göre onlar da aynen erkekler gibi mescitlerde itikafa girer. Ancak sadece Hanefiler bu konuda kadınların itikaf için evlerini kullanabileceklerini, evlerinde bir bölmeyi ibadet maksadıyla